Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için enfes bir bisküvi tatlısı tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tatlının kreması için öncelikle 1 litre sütü uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra 1 su bardağı şekeri tencerenin içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı unu da tencerenin içerisine alıyorum. Çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Ocağa koymadan önce pürüzsüz bir haline gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra tencereyi ocağa alıyorum. Ocakta sürekli çırpmaya devam ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Kaynamaya başladıktan sonra bir tatlı kaşık tereyağını tencerenin içerisine alıyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Ardından bir tane vanilya, onu da içerisine alıyorum. Tekrar karıştırıyorum. 3-4 dakika boyunca bu şekilde kaynadıktan sonra tencereyi ocaktan alıyorum. Tencereyi ocaktan aldıktan sonra tekrar çırpıcıyla karıştırıyorum. Ve bir kenara alıyorum. 2 paket petibör bisküvisi kullandım. Bisküvileri uygun bir kasenin içerisinde bu şekilde çıkartıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben kare borcam kullandım. Borcamın içerisine bisküvileri bu şekilde diziyorum. Dizdikten sonra hazırlamış olduğum muhallebiyi bisküvilerin üzerine bu şekilde döküyorum. Ve döktükten sonra spatula ile her tarafına gelecek bir şekilde düzeltiyorum. Bisküvilerin tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra kalan muhallebiyi bisküvilerin üzerine döküyorum.
Ve spatula ile her tarafına gelecek bir şekilde yayıyorum. Bu şekilde alıyorum, dolapta 1 saat boyunca bekletiyorum. Dolapta beklerken ben çikolata sosunu hazırlıyorum. 2,5 su bardağı sütü uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Bir paket çikolata sosunu tencerenin içerisine aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynayıp kıvamına geldikten sonra tencereyi ocaktan alıyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum bisküvi tatlısını dolaptan çıkartıyorum. Sosu bisküvi tatlısının üzerine döküyorum. Çikolata sosunu tatlının her tarafına gelecek bir şekilde döküyorum. Çikolata sosunun her tarafına eşit bir şekilde dağılması için bu şekilde düzeltiyorum. Daha sonra 1-2 saat boyunca dolapta bu şekilde bekletmeye alıyorum. Dolaptan çıkardım tatlıyı. Daha sonra bir bıçak yardımıyla dilimler halinde kesiyorum. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif oldu. Tarifimi güvenle deneyip hazırlayabilirsiniz. Hazırlayan arkadaşlar yorumlar kısmında benimle de paylaşırsa çok sevinirim. Dilimler haline kestikten sonra üzerini ben Hindistan ceviziyle süslüyorum. Siz dilediğiniz şekilde de süsleyip hazırlayabilirsiniz. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tatlı oldu. Dilerseniz misafirlerinize, dilerseniz de çocuklarınıza hemen hazırlayıp tüketebileceğiniz muhteşem bir tatlı oldu. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de muhteşem oldu.
Ben sizler için kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Muhallebisiyle, üzerindeki çikolata sosuyla muhteşem oldu. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Bisküviler çok güzel bir şekilde yumuşadı. Ben tekrar sizin için bir dilim daha yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.